Merhaba değerli Birlik Medya izleyenleri. Yeni bir canlı yayına daha karşınızdayız. Bugün Ramazan ayının ilk günü. Bütün Müslüman aleminin de Ramazan ayını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Şu anda konuğumuz C H P Karabük Milletvekili aday adayı Avukat Tuğçe Ayağı Esin. Öncelikle hoş geldiniz Tuğçe Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Geldiniz, daha iyi olduk. Şeref verdiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ olun.
Tuğçe Ayağı Esin kimdir?
Tabii ki. Ee, öncelikle ben de e, tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Bu mübarek ayın her birimize, her bir halkımıza e, bereket ve e, huzur getirmesini temenni ediyorum. E, ben on altı Mart bin dokuz yüz doksan iki Karabük doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi burada e, okudum. Emek İlköğretim Okulu'nda. Sonrasında Safranbolu Anadolu Lisesi'nde lise eğitimimi tamamladım. Ve iki bin on senesinde K T O Karatay Hukuk Fakültesini kazanarak e, iki bin on dört senesinde lisans eğitimimi başarıyla tamamlayarak mezun oldum.
Çok güzel.
Bu süreçten sonrasında avukatlık mesleğini icra etmek üzere Karabük'e geri döndüm ve halen daha mesleğimi icra etmek üzere burada ofisimde çalışmaktayım.
Çok güzel. Adaylık sürecinizi bize aktarabilir misiniz? Nasıl karar verdiniz? Neler etkili oldu kararınızda?
Ee, şöyle, aslında her zaman siyasette bir yatkınlığım vardı. E, fakat aktif siyaset hayatında hiçbir zaman bulunmadım şu yaşıma kadar. E, hep e, desteklerim ve e, çabalamalarım vardı. Fakat kendimi hazır hissettiğim zaman da tam e, bir şekilde gireceğim dedim. Yani ben bu yolda doğru bir şekilde ilerleyeceğim dediğim zamanı kendim belirleyeceğim dedim. Ve bu seçimlerde e, ben hazırım.
Şu an tamamen hazır hissediyor musunuz?
Tamamen hazırım diyerek yola çıktım. İnşallah e, ilerisi de benim için hayırlı olur ve tüm halkımız için hayırlı olacağını temenni ediyorum. Çünkü ben istikrarlı ve güzel bir yolda ilerlemek için kendimi çok hazır hissediyorum.
Çok güzel. Biz de Birlik Medya olarak size hayırlı olsun diyelim bu çıktığınız yolda.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Her zaman kadınlarımızı destekliyoruz. Ben siyasette kadın adayları görmekten çok gurur duyuyorum.
Ben de.
Ee, siz de sanırım C H P'nin e, tek kadın adayı mısınız şu anda?
<laughs> Hayır, C H P'nin şu an Karabük'teki tek kadın adayı ben değilim. Fakat en genç aday adayıyım.
Çok iyi.
Bir aday adayımız daha var, Binnur Hanım. Kendisi de mimarlık yapıyor burada, mimardır. Fakat partimizin hem bir kadın hem de aday adayı olarak en genç siması benim şu anda.
En genç sima, evet.
<laughs>
Yani e, çok güzel bir adım bence kadınların siyasette yer alması.
Evet, kesinlikle.
Ama siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce erkeklerle e, bir tutuluyor mu yoksa bir ayrımcılık söz konusu mudur?
Ayrımcılık değil ama eşitsizlik. Yani bunu ayrımcılık olarak nitelendirmek bence doğru değil. Kadınlar hep güçsüzdür. Bu yoğunluğu ve çalışma şeklini, yoğunluğunu, temposunu hem psikolojik olarak kaldıramayacaklarını hem de daha ses getiremeyecekleri yönünde algılar oluşturuluyor. Ne yazık ki birçok kişinin bu algısını yıkamıyoruz. Ben bunun için de buradayım. Kadınlarımızın sesi olmaya da geliyorum. Çünkü kadınların aktif siyaset hayatında olsun, e, siyaset bir kenara, çalışma hayatında, e, her alanda e, biz buradayız, biz ayaklarımızın üzerindeyiz, biz her şeyi yapabiliriz diyecek potansiyele sahip olduklarını fark etmelerini istiyorum.
Peki şu anda kadın sayısı zaten siyaset alanında az bildiğiniz gibi.
Evet.
Kadınların siyasetteki yaşamını ya da yaşadıkları olayları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani tabii ki siyasete giren her hemcinsim e, zorluklar yaşıyor.
Evet.
Ama e, isterim ki her birisi kürsüde haklarını sonuna kadar savunsun. Evet, seçilmek e, güzel bir şey ama seçildikten sonra yapılacak işler de çok önemli. Yani meclise girmek değil mevzu. Mecliste biz neyin sesi oluyoruz? Kürsüde ne kadar söz alıyoruz? Ne kadar özgüvenli hareket ediliyor? Ben e, kadınlarımızın, özellikle siyasetçi kadın e, vekillerimizin veya da bu alanda görev yapan tüm hemcinslerimin e, seslerini daha çok yükseltmelerini temenni ediyorum. Daha çok seslerini yükselsinler. Biz buradayız desinler. Biz sizin haklarınızı savunuyoruz desinler.
Evet.
Hem hukuki anlamda, hem sosyal anlamda, hem maddi anlamda, hem manevi anlamda yüreklere dokunabilsinler.
Kesinlikle doğru. Ee, Türkiye için her seçim oldukça önem taşıyor. Her seçim bizim için heyecanlandırıyor.
Evet.
Ama e, her iki ittifak için de hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı bu seçimin diğer seçimlerden daha farklı olacağı, bir dönüm noktası olabileceğini düşünüyorlar. Sizin için de bu geçerli mi? Bir dönüm noktası mıdır sizce? Ya da bir e, şu andaki mevcut hükümetin değişebileceğini düşünüyor musunuz? Yönetim değişir mi?
Evet, bu seçim diğer seçimlerden daha farklı. Daha çok ses getirecek bir seçim.
Evet.
Çünkü yaşadığımız sorunları gözet, gözettiğimizde artık birçok vatandaşımızın yeter artık dediğini hissedebiliyorum. Çünkü benim de aktif olarak bu e, siyasi mecraya girişim de bununla başladı. Susmak çare değil. Eğer bir hata görüyorsak düşüncemizi paylaşabilmeliyiz. Bir fikrimiz varsa bunun peşinden gidebilmeliyiz. Bunun arkasında ben ne yaşayacağım korkusunu hiçbir zaman hissetmememiz lazım. Çünkü e, bize fikri e, hür, özgür bireylere ihtiyacımız var.
Evet.
Ancak bu şekilde yol alabiliriz, ilerleyebiliriz. Eğer bu bilinçle hareket edilirse evet seçimde e, çok ses getireceğiz e, ve mevcut iktidar sisteminde değişebileceğine inanıyorum.
Ee, dediniz ki az önce yeter artık diyebilmek için buradayım dediniz.
Evet.
Sizce e, yeter artık diyebileceğimiz belki birçok konu vardır ama sizin için bunun en önemli konu hangi konu? Mesela neye değinmek istersiniz?
Ee, özgeçmişimde de söylediğim gibi avukatım.
Evet.
Ee, ben her zaman savunma makamını temsil eden bir alandayım. Ee, ve benim için düşüncelerini bir insanın korkmadan paylaşabilmesi lazım. Bu her ne olursa olsun eğriye eğri, doğruya doğru diyebilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunun arkasında yanlış gördüğünü sırf bir yere gelebilmek, bir şeye çabalayıp bir yerde istihdam elde edebilmek için susmak zorunda bırakılıyorsa bence buna yeter artık denilmesi lazım. Bunu e, şahsı için değil, artık insanlar şundan korkar oldu. Ben şimdi burada sesimi çıkartırım ama bir yakınım kesinlikle bundan zarar görür. İşte ben bunu söylerim ama işte ben farklı bir yere mi çekilirim?
Başıma bir şey gelir mi?
Ya bu e, şu an sosyal medyanın da artış göstermesi, artık herkesin e, bir şekilde ifadelerini e, iletebilmesi, yayabilmesi daha da hızlandı, daha da çok kolaylaştı. Korkuyor, yani korkunun bertaraf edilmesi lazım. Demokratik bir Türkiye, özgür bir Türkiye olmamız için e, gerekli. Yani yeter artık denilebilmesi gerekiyor. Susmayacağız denilebilmesi gerekiyor bu konuda.
Evet. Ee, C H P aday adayısınız. Peki neden C H P?
Evet.
Yani C H P size karşı bir çekim olan bir şey var mı? Bir görüş.
Neden C H P? Çünkü Genel Başkanımızı Kemal Kılıçdaroğlu izlen, izlenimim ve görüşleri gördüğüm kadarıyla hep adaletli olmaya çalışıyor.
Bir avukat olarak.
Adalet, evet, bir avukat olarak adalet benim bam telim.
Evet.
Ben e, belli bir zümreyi temsilen avukatlık yapmıyorum. Belli bir kesime hitap etmiyorum. Ben e, köylü Mehmet Ağa'nın da avukatıyım, e, başkasının da avukatıyım. Ben herkesin savunucusuyum ve adaletli olmaya çalışıyorum. Kimseyi dili için, dini için, ırkı için, etnik kökeni için ayıramam. Ayırmam söz konusu olamaz.
Kesinlikle.
Ben eğer bir kişinin hakkını savunuyorsam bunu sonuna kadar götürmem lazım. E, Genel Başkanımızın da hep e, konuşmalarında söylediği gibi adaletli olmalıyız. İdeolojimizden, ideallerimizden vazgeçmemeliyiz. Bir hedefimiz varsa bu yolda ilerlemeliyiz. Benim şu an ideolojime ve düsturuma en yakın bu görüştür. Ben de onun için Cumhuriyet Halk Partisi diyorum.
Çok güzel. Ee, Millet İttifakı olarak Karabük'te ortak listeyle mi yoksa ayrı ayrı bireysel mi aday olunsa daha başarılı olacağını düşünüyorsunuz?
Şu an için Henüz aday adayım biliyorsunuz.
Evet.
Bu konuda doğru bir tespit yapıp da açıkçası e, hani ne diyebilirim? Bu, bunun için doğru bir tespitim olduğunu söyleyemem. E, şu an genel merkezin potansiyeli ya da düşüncesi nedir bilemiyoruz. E, bunlar bizimle elbette ki paylaşılır. Biz de bu şekilde onlarla e, o yolda tabii ki destekleyerek hareket ederiz.
Evet. Ama bugün size sorulsaydı Tuğçe Hanım, sizce hangisi size daha yakın, hangisinde daha başarılı olur diye sorulsaydı hangisi daha yatkın gelirdi?
Bunu <laughs> Bunun için şu an net bir şey söyleyemiyorum. Yani şu andaki potansiyeli tam olarak içinde bulunduğum durumun heyecanıyla bile kestiremiyorum.
Evet.
Onun için net bir şey söylemem çok zor. <laughs>
Tamam o zaman. Ee, Karabük'te devam eden yatırımlardan özellikle e, Kardemir Kavşak Projesi ve Balıklar Kayası Battı Çıktı projemiz var biliyorsunuz. Ama bu projelere oldukça eleştiri geliyor. Siz bu eleştirilerin neresindesiniz? Ne, nasıl bakıyorsunuz olaya?
Ben de eleştiren kısımdayım. <laughs> Özellikle her gün Safranbolu'dan Karabük'e aracımla gelip giderken, e, keza şehir dışına da çok gidip geliyorum.
Evet.
E, ne yazık ki bu yolların çilesini ben her sabah ve her akşam yaşıyorum. E, bir bayan sürücü e, araç kullanan olarak söyleyeyim. Hem de e, bu kadar kısa bir mesafenin sürekli yapboza çevrilmesinden artık gına gelmiş bir haldeyim. E, tam yapıldı, oldu, her şey rayına girdi diyoruz.
Tekrardan.
Ertesi gün bir bakıyorum tekrar iş makinesi yolda. <laughs> Şimdi ne oldu? Yani niye şimdi tekrar başladı bu çalışma diye ister istemez bir vatandaş olarak tepkimi gösteriyorum. Ee, şimdi Karabük'te olmadığımızı, Karabük'lü olmadığımızı ve bir Kardemir kavşağını bilmediğimizi farz edelim.
Evet.
Ben e, büyük şehirlere gittiğimde navigasyonu açtığımda doğru bir şekilde yolumu bulmak için hem dikkatli bir araç kullanmaya çalışıyorum hem de navigasyonu takip etmeye çalışıyorum.
Evet.
Ee, geçenlerde Ankara'dan gelirken kavşağın oraya geldiğimde orada yani Karabük'ü bilmesem hangi çıkıştan nereye varacağımı çözene kadar Allah korusun elim bir kazaya e, gidebilirdim yani.
Evet, doğru. Yani Karabük zaten bilen bir insan için bile zaten oldukça zor.
Doğru bulmuyorum o kavşağı. <laughs> Evet, çok zor.
Şu anda zaten sürekli eleştiri geliyor o taraftan.
Bence de.
Geçenlerde çok fazla yağış e, aldığımız zaman orada toplanan bir su birikintisi vardı.
Evet.
Onun için de bir çözüm üretilmemesi konusunda halkımız oldukça şikayetçiydi.
E, geçmiş zamanlarda da aynı sorun yaşandı. Bence bir kere ders alınması lazım. Yaşanan bir musibet varsa, hani madem söylemle yapamadığımız bir şey var, bir görüntü var, bir musibet var.
Evet.
Bundan ders alıp bu sefer projede onun olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, doğru.
Hazır Karabük'ün sorununa değinmişken sizce sizin gördüğünüz Karabük'te bu eksik, bu da olmalı ya dediğiniz bir şey var mı?
Evet var. Karabük emekli şehri olarak anılıyor.
Evet.
Ne yazık ki emekli şehri olarak anıldığı için de e, istihdamımız çok az. Genç popülasyonun e, iş hayatına girmesi ya da e, üretim yapmaması konusunda ciddi engellerimiz var. Önce bu şekilde anılmayı ortadan kaldırmamız lazım.
Evet.
Her türlü genç istihdamı e, buraya teşvik etmemiz lazım. Yeni yatırımlara önünü açmamız lazım. Üretim her zaman gerekli. Evet, Karabük eksik mi? Bu konuda gerçek bir eksikliği var.
Evet. Bir genç aday olarak bizim de hani gençlerin de önünü açtığınız, düşündüğünüz konuların olması beni gerçekten mutlu etti.
Çok sağ olun.
Bizi izleyen gençlerimizin de mutlu olacağını düşünüyorum bu konuda.
Kesinlikle.
Çünkü gerçekten e, gençlerin Karabük'te zorlandığını düşünüyorum ve görüyorum.
Her alanda olsun.
Yani o sıkıntı gerçekten de.
Evet.
E, de hazır e, sorunlara değinmişken yine bir başka sorun, ekonomiye de değinmek istiyorum ben.
Evet.
Ekonomiden de oldukça şikayetler, sorunlar geliyor. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet. Ee, şu an ekonomik olarak çok iyi bir durumda değiliz ne yazık ki.
Evet.
Alım gücü ciddi bir şekilde düştü. Ee, eskiden alabileceğimiz ürünün miktarı belliyken şu an alım gücümüzün düşmesi nedeniyle ve market raflarındaki o her gün borsa gibi inen çıkan zamlardan dolayı e, aldığımız ürün sayısı da aza inmekte.
Evet.
Bunun başında işte az önce de dediğim gibi üretim olmaması enflasyonu getirir. Üretim olursa enflasyon düşer, ekonomi canlanır ve e, istihdam da bununla birlikte çoğalır. Evet, ekonomimizde büyük bir e, hezimet ya da büyük bir sıkıntı var. Biz bunları da çözmek için, bu üretimi arttırmak için, istihdamı sağlamak için buradayız.
Evet, e, biliyorsunuz altı Şubat'ta çok acı bir deprem yaşadık.
Evet.
Ardından e, sel felaketiyle karşılaştık ve bu da e, bazı insanlar tarafından depremzedelere kiralanan evlerin fiyatlarının artmasına sebep oldu.
Çok. Evet.
Biz o konuya da değiniyoruz genelde burada gelen aday adaylarımızla birlikte. Sizinle de konuşmak istiyorum. Bu konuda bir düşünceniz var mı?
Ee, tabii ki. Öncelikle depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Çok zor bir süreç atlattılar. Bu bence asrın felaketiydi.
Evet.
İnsanın çaresiz kalması çok kötü bir şey. İnsani olarak burada hem e, bir şeyler yapma bilinciyle hazırım ama oraya gittiğim zaman ne yapabileceğim, elimden ne gelir?
Kesinlikle.
Yani bunu düşüncesi burada bile bizi üzerken orada insanların çaresiz bir şekilde kalmalarına inanın bir vatandaş, insan olarak dayanamadım. E, fırsatçılık.
Evet.
Bu, bu şekilde zarar gören herkese e, yapılan bu kira artışı vesaire dediğiniz her şey fırsatçılıktır. Fırsatçılık ise zorbalığın bir çeşididir bana kalırsa.
Evet.
Dolayısıyla e, uygun bulmuyorum. Bugün e, bu bir doğal afet. Bugün burada da bir doğal afet yaşayabiliriz.
Evet.
Aynı konuma biz de gelebiliriz. Biz de bir yardıma muhtaç kalabiliriz.
Kesinlikle.
E, bugünün yarını düşünmeden hareket etmek bencilliktir. Ben buna kesinlikle karşıyım.
Doğru, bir hukukçu gözünden zaten.
Evet.
Evet, kesinlikle haklısınız. Ee, peki mevcut milletvekillerine baktığımızda onların çalışma performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an Karabük için yeterli bulmuyorum. Görmüyorum.
Siz eğer aday olursanız, hani seçilirseniz Karabük'te ne gibi değişiklikler yapmayı planlıyorsunuz?
Önce halkın yanında olmak istiyorum. Bir kere ben e, avukat olarak görev aldığım her süreçte her müvekkilimin e, hem e, hukuki anlamda yanındayım hem de insani olarak yanındayım, psikolojik olarak da yanındayım. E, şimdi milletvekili olduğumda da halkımın yanındayım. Yani vatandaşımın yanındayım. Ben Karabük'ten ayrılmayı düşünmeyen bir insanım. Neden düşünmeyen bir insanım? Çünkü ben Karabük aşığı bir insanım. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Ben bugün şehir dışına bir seyahate gideyim. Bir gün sonra, iki gün sonra evime döndüğümde, şu Kardemir'i gördüğümde diyorum ki oh, memleketime geldim. Havam suyum değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla milletvekili olduğumda da e, buradaki insanların, e, hemşerilerimin neler istediği, onların ne talepleri var, bizim göremediğimiz fakat onların talep ettiği, gördüğü, eksik bulduğu neler var. Ben bunları her zaman e, dinlemek istiyorum. Onların yanında olmak istiyorum. Ulaşılamamaz olmak istemiyorum. Ötekileştirmek istemiyorum kimseyi. Her zaman yan yanayız, omuz omuzayız diyerek ben sahada olmak istiyorum.
Çok güzel. Her zaman e, destekli bir şekilde ilerlemek, yola devam etmek daha güzel olacaktır.
Evet. Evet.
Ben de öyle inanıyorum gerçekten.
Evet.
Eğer aday olursanız o hedefiniz nedir? Şu anda C H P'nin e, yirmi beş bin civarı geçen seçimde oy aldığını görüyorum. Eğer siz aday olursanız sizin hedefiniz nedir?
Benim oy oranım nedir ya da görüşüm nedir? Şöyle, yeni bir kanım.
Evet.
Hem partimiz için hem halkımız için. Beni bilen bilir, ben idealleri peşinde koşan, eğri eğri doğruya doğru diyen bir insanımdır. Asla e, bende geri adım yoktur. Çıktıysam bir yola ve eğer ben onu doğru buluyorsam kendimce o yolda sonuna kadar giderim. Başkasını düşünmem. Beni tanıyan ve benimle birlikte çalışma fırsatı olan arkadaşlarım, müvekkillerim ya da çevremde beni tanıyan bilen bütün kesim için söyleyeyim. Ben varsam benimle birlikte yan yanalar, omuz omuzalar. Ben bu oy oranını e, artacağını düşünüyorum.
Çok güzel. Ee, son sözlerinizi alalım o zaman. Son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii. E, yani çıktığım süreç çok yeni.
Evet.
E, genç bir adayım. E, ideallerim var. Bu yola yürümek için değil, koşmak için çıktım.
Çok güzel bir slogan olmuş.
Koşarak ilerlemek istiyorum. E, ve e, Gelecek güzel günler için bence Tuğçe diyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Gülen yüzünüzle bize de mutluluk getirdiniz.
Sağ olun. Çok sağ olun. <laughs>
Çıktığınız yolda başarılar dilerim. İnşallah sizin için en hayırlısı olur.
Çok sağ olun. İnşallah hepimiz için en hayırlısı olsun.
<laughs> Evet, Karabük'e en iyi kim gelecekse, nasıl yönetilecekse o olsun diyorum ben de.
<laughs> Evet. Evet, inşallah.
Ee, değerli izleyenler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında tekrar